Şimdi gelen başka sorularıma bakıyorum. Ekmek yemeden doyamadığını, yemeklerine dikkat ettiğini ama ekmek yemeden doyamadığını sormuş bir izleyicimiz.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapmalı?
Ekmek yemeli. <laughs> Çünkü <laughs> kesinlikle ekmek yememek diye bir durum söz konusu değil.
<laughs> Doyması lazım.
İnsanlar sürekli ekmek yememeliyim diye bir diyet yapan herkesin önce ekmeği bir kesiyor.
Evet.
Tam buğday unundan yapılmış, işte çavdarlı olabilir, siyez bulgur olabilir, tam tahıllı olabilir ama sofrasında ekmek olmalı. Bence insanlar bütün genel olarak bunu herkes yapmalı. Önüne bir sofra hakimiyeti kuracak, bütün yiyecekleri önünde olacak.
Hı hı.
İşte tabağı olacak, yanında salatası olacak, yanında yoğurdu olacak, dilimlenmiş bir şekilde ekmekleri olacak. Önce bir gözü doyacak. Önce bir o benim, benim sınırlarımda bunlar, bunlar bana yetecek diye bir evet, bir orada bir kendine yeteceğini hissetmesi lazım.
Olumlama yapması lazım.
Sonra da onları yiyecek. Etrafındaki gördüğü o diğer besinleri yemeyeceğine de ikna olacak. O zaman ekmek de yiyebilir zaten. Yediği ekmeğe de razı olacaktır. Çünkü iki dilim ekmeği var yanında diyelim.
Hı hı.
Tabağındaki yemeği onu onunla oranlıyor ve ekmekle birlikte yemeği zaten aynen öyle.
Onu bitireceğini düşünüyor.
Ona göre de kendini idareli kullanıyor. Buna şey diyorum ben. Yani ayağını yorganına göre uzatmaktır bu. Önce bir yorganını hesap etmesi lazım herkesin.
Evet. Hı hı.
Ayağını hesap ediyor da yorganını hesap edemiyor herkes. Hesap ederse o da çözülür.
Evet. Böyle bazı besinleri parçaladığımızda aslında dediğiniz gibi daha çabuk doyuyoruz ama işte tüm halinde yediğimizde ne yediğimizin bilincinde olmuyoruz. Hani biraz daha psikolojik bu.
Evet. Ortadan yediğimizde hele hiç olmuyoruz.
Evet.
Yani mesela açık büfe restoranlarda gittiğimizde, tatil köylerinde vesaire çıldırmış gibi tabakları dolduruyoruz.
Hı hı. Evet.
Hepsini yiyebileceğimizi zannediyoruz. Sonra bir bakıyoruz masaya koyuyoruz ki çok fazla aldığımızın farkına o zaman varıyoruz.
Evet.
Ve diyoruz ki ben bunları nasıl bitireceğim? O anda empati yapabiliyorsunuz. Ama alırken çok fazla sayıda olduğu için ondan bir, aynen öyle.
Evet. Ondan biraz, bundan biraz.
Hepsinden almak istiyoruz. Hepsine hakimiyet sağlamak istiyoruz.
Evet.
Ama asıl amacımızı hiç unutmamalıyız. Biz beslenmeyi vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besin öğeleri vücuda alınsın diye besleniyoruz.
Hı hı.
Biz beslenmeyi keyif aracı olarak kullanmamalıyız. Elbette katılıyorum, keyif veriyor yani.
Evet.
Keyif verici bir işlemdir beslenme. Ama keyif vericiler aslında evet biliyoruz ki keyif vericilerin her biri zararlı.
Sonra canımızı acıtıyor.
Yani kullanılan şu anda baktığımız noktada hepsi bağımlılık yapan şeyler.
Evet.
Yani dopamine bağlı kalıyoruz dolayısıyla. Hepsi zarar verdiği için hepsine karşı bir mesafe zaten koymalıyız.
Hı hı.
Yiyecekler de bunlardan biri.
Evet. Peki, başka bir soruma geçiyorum. Doğumdan sonra vücudumda bozulmalar ve sarkmalar oluştuğunu belirtiyor.
Ne yapabiliriz?
Çok normal çünkü 9 ay boyunca özellikle karın bölgesinde hiç kas kullanamıyoruz. 9 ay boyunca o kaslar inaktif oluyor.
Hı hı.
Daha sonra doğumdan sonraki süreçte de eğer sezaryen doğumsa yine kullanılmamaya devam ediyor kaslar. Hareketsiz yaşam o karın bölgesi için devam ediyor ve dolayısıyla inaktif olan kaslar deriyi bırakıyor ve yer çekimine yenik düşüyor.
Hı hı.
Bunlara bölgesel zayıflama işlemleri öneririm.
Evet.
Çok etkili yöntemler var günümüzde ama burada bir uyarıda bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Kullanılan bölgesel zayıflama cihazları, yani artık o kadar çeşit de var ki çok da taklit var.
Evet.
Lütfen öncelikle menşeine bakalım. Nerede üretilmiş? Üretim yeri Amerika, Almanya gibi.
C belgemiz var mı yok mu?
Evet, C belgemiz var mı? FDA onayımız var mı? Ama bunlar taklit ediliyor artık Tuğçe Hanım maalesef.
Evet. Ya işte biliyorsunuz bizim meslekte çok fazla artık zaten bu aşılmış durumda. Herkes salon açıp bölgesel zayıflamalar, işte çatlak onarımı, bunlar çok fazla yaygın.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden danışanlarımızın, izleyicilerimizin çok dikkat ederek güvenilir yeri bulup gitmesi önemli burada.
Evet. Kesinlikle hem sağlık bozabiliyor, hem de işe yaramıyor, umutları bozuyor.
Tabii ki.
<laughs>
Bir daha kilo veremeyeceğini düşünenler de var.
Evet.
Yani bir yerde yanılınca bir daha zaten veremeyeceğim, ben yapamıyorumu düşünüyor. Olumsuzluğa kapılıyor.
Aynen öyle. Bu şu anda günümüzde dediğiniz gibi güzellik sektörü çığ gibi bir büyüme içerisinde.
Evet.
Bu noktada da çok fazla imitasyon her şeyde var. Yani kremlerde de var, makinelerde de var.
Evet.
Dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. O takdirde iyi bir sonuç alır ve o sarkan karnından kurtulur.
Hı hı. Kurtulur.
Ama çaba lazım.
Evet. Peki ben yemek yemiyorum demiş bir izleyenimiz ama kilo da veremiyorum. Hiçbir şey tüketmediğini iddia etmiş.
Hı hı. Hı hı.
Bu vücudun direnci kaybetmemesi için yediğini depolamasından kaynaklı mı?
Evet.
Öyle bir şey duymuştum çünkü.
Aslında ben buna şöyle cevap veriyorum. Yoktan var etmek sadece Allah'a mahsustur. Yani muhakkak bir yerlerde yemediğini zannederek yiyor.
Evet.
Yemek yemiyorum açtığımız zaman ben altından hep şu cümleleri çıkarıyorum. Ayaküstü atıştırıyorum, yemiyorum. Yani oturup da et yemiyorum, tavuk yemiyorum, balık yemiyorum veya işte sebze yemiyorum, kuru baklagil yemiyorum, neyse.
Hı hı.
Ana yemek yemiyorum. Oradaki kasıt bu.
Hı hı.
İyi okumak lazım cümleyi. Şimdi diyor ki yemiyorum, tamam ama abur cubur atıştırmalık farkında olmadan böyle kırıntıları yükleniyor ve alt alta topladığında bir bakıyor ki yüksek kaloriye ulaşmış.
Hı hı.
Ben bunu kredi kartıyla harcama yapmaya benzetiyorum. Şimdi kredi kartıyla harcama yapıyoruz. Bir ay boyunca oh bu ay çok rahatım çünkü çok az harcama yaptım diye oturuyoruz. Ay sonu ekstresi geliyor. İnanılmaz büyük bir fatura gelmiş. Nasıl bu olmuş? Nasıl ya ben böyle bir alışveriş yapmadım ki diye tek tek kalem kalem inanmıyoruz, topluyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki evet biz o kadar harcamışız.
Hı hı.
Bu da onun gibi işte.
Evet.
Bu yemiyorum diyen kişi yediklerini lütfen yazsın. Dediğimde haklı olduğumu görecek.
Aslında farkında değil o zaman.
Aynen. Ama şunu da değerlendirmek istiyorum. D vitamini eksikliği kesinlikle kilo vermeyi engelliyor.
Hı hı.
Demir eksikliği, kansızlık kesinlikle kilo vermeyi engelliyor. Aynı zamanda da insülin direnci, PCOS gibi hastalıklar, adet düzensizlikleri gibi durumlar kilo vermeyi engelliyor. Bu açıdan da değerlendirmek lazım. Ama bu kişiler beslenmesine dikkat etse belki 2-3 hafta sonra tekrar kilo vereceğini görecektir.
Evet. Peki tiroid hastalıkları da bildiğim kadarıyla tiroid hastaları istemsiz kilo alabiliyor ve veremiyorlar.
Hı hı.
Onlar ne yapmalı?
Hipertiroidi ve hipotiroidi diye ikiye ayrılıyor. Hashimoto tiroidi de ayrıca başka bir kısmı.
Hı hı.
Hipotiroidisi olan kişi genelde kilo alır, kilo veremez. Bu kişinin kesinlikle endokrin muayene ile hastalığının tanısı konmalı ve daha sonra da gerekli tedavi başlanmalı. Ondan sonra zaten doğal süreçte eğer beslenmesi kötü değilse kilo verecektir.
Hı hı.
Eğer beslenmesi de kötüyse üzerine beslenmesini de düzenleyerek kilo verir. Ama Hashimoto tiroidi de biraz durum farklı.
Hı hı.
Bazı çalışmalar diyor ki glutene karşı duyarlılığı var Hashimoto hastalarının. O yüzden onların ekstra bu tarz glutensiz besleneceği şekilde bir beslenme programıyla daha kolay ve hızlı zayıfladıklarını söylüyor. O yüzden de belki Hashimoto tiroidisi olanlar glutensiz beslenmeyi tercih edebilirler.
Hı hı.
Biraz zor ama glutensiz beslenmeye en çok buğday, işte ekmek kısmı veya makarna, pirinç veya çorbaya kattığımız un, bunları göz önünde bulunduracak olursak kullanacağımız unu, mısır unu veya siyez bulgur tercih edebiliriz, siyez un tercih edebiliriz.
Evet. Hı hı.
Glutensiz un yapışkan değil. Ne denir? O yapışkan şeydir gluten aslında. Kıvam veren şeydir.
Hı hı.
Ondan poğaça yapmak, ekmek yapmak çok zordur. Çünkü o yapışkan hamur halini hiç almıyor. Hep ayrışıyor.
Evet.
Yumurtanın viskozitesinden faydalanacağız. Yumurta kuracağız üzerine çokça. O zaman biraz daha hem lezzetli oluyor hem de toparlayıcı oluyor.
Evet. Peki hep kilodan konuştuk ama şimdi bir de kilo almak isteyen bir kesimimiz var az da olsak.
Evet.
<laughs> Şimdi nasıl yapmalıyız? Nasıl sağlıklı bir şekilde kilo alıp oranlamalıyız?
Evet. Şimdi kilo almak, kilo vermekten gerçekten çok daha zor.
Daha zor. Evet.
Çünkü kilo almak, yani bir insana yeme demek kolay da ye demek ve o insanın gerçekten yemesini sağlamak çok zor.
Evet.
Bir insanın yemesini sağlamak için onu koşullamak gerekiyor.
Hı hı.
Unutuyor çünkü. Mesela çocuğu olanlar bilir. Sofrada çocuğum yemiyorsa, sonra ben sofradan doyup kalktıysam çocuğumun aç olduğu çok sonra aklıma geliyor. Aa, nasıl unuttum ya, yemedi benim çocuğum diye. İnsan açlığı çabuk hisseder ama iştah problemi olan birinin Tok olan birinin iştah, yani aç olduğunu hissetmesi çok zordur.
Evet.
O yüzden o kişilerin saatlik hesaplamalarla beslenmesi lazım. Yani net olacak ve o öğünlere net uyacak.
Öğünleri, saatleri olması lazım.
Diyelim ki bir haftada böyle düzgün bir beslenme programıyla, tabii onlar da sağlıklı beslenecek. Akla şey geliyor değil mi? Gece 12'de mantı yerse, gece 12'de makarna yerse <laughs> kilo alır falan. Değil tabii ki, o zaman sağlığı bozulur çünkü.
Evet.
Biz onlara da sağlıklı beslenme programı oluşturuyoruz.
Hı hı.
Kalorisi yüksek oluyor, daha fazla yumurta yiyor, daha fazla peynir yiyor veya daha fazla kaşık yemekten yiyor vesaire.
Hı hı.
Ama sonuçta sağlıklı şeyler yemeye ve sağlıklı saatlerde yemeye. Çünkü bizim sirkadiyen ritmimiz var vücudumuzun. Belirli saatte yemeliyiz ve belirli saatte uyumalıyız gibi.
Bitirmeliyiz. Evet.
Belli bir bu duruma uymak zorundayız. Sağlıklı, yani kilo almaya çalışan kişi de uymak zorunda. Aksi düşünülemez zaten.
Hı hı.
Diyelim ki bütün kurallara uydu, bir kilo aldı bir haftada.
Evet.
Bir saatte kaybediyorlar o bir kiloyu. Yani çok nankör bir durum ama aç kalırsa bir saatte gidiyor.
Evet.
O yüzden hiç aç kalmaması ve saate tam uyması lazım. Aldığı kiloyu da belirli bir süre muhafaza etmesi lazım. Belirli bir süre boyunca aynı kiloda kalmayı başarırsa aslında 3 ay en akut dönem, 1 yıl belki ama 5 yıl korursa artık o onundur.
Ne kadar bir süre diyebiliriz hocam?
Kilo vermede de öyledir.
Hı hı. Peki bu neyden kaynaklanıyor? Yani kilo alamamak, hani kiloyu alma sebebimiz belli.
Hı hı.
Çok yiyoruz, dikkat etmiyoruz, spor yapmıyoruz, diyet yapmıyoruz.
Hı hı.
Ama bir de yediğimiz halde kiloyu vücutta tutamama sorunumuz neyden kaynaklanır?
Hipermetabolizma, az önce söyledik, hipertiroidi olabilir, bağırsak kurdu olabilir.
Hı hı.
Kişinin hipermetabolizması doğuştan gelen sindirim sisteminin çok hızlı çalışıyor olmasıyla ilgili olabilir.
Hı hı.
Kişinin yaşam biçiminden kaynaklı olabilir. Çok stresli bir yapısı vardır.
Hı hı.
Aslında yemiş yiyor gibi görünüyor olabilir. Çok uzun süre yediği için çok yediğini zannediyor olabiliriz mesela.
Evet.
Genelde bu kişiler çok yavaş yemek yerler, çok çiğnerler. Biz hep istiyoruz ya zayıflama diyetlerinde.
Evet.
Bunları birebir yaparlar. Ve saatlerinde mesela yemek saatlerinde çok uzun süre açlıklar vardır. İşte sabah kahvaltı yapar, bir de akşam yemek yer gibi. Ama ikisinde de sağlam yer. Fakat o uzunca bir süre açlık süreci vardır. Bu yüzden de kilo alamaz o kişiler.
Hı hı. Bir de sinirimizi bozan arkadaş tiplerimiz vardır ya, yer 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 kilo da almaz. Gayet fiziği de güzeldir.
Evet.
Bu da metabolizmanın çok fazla hızlı çalışmasından mı kaynaklanır?
Adaptasyon ile ilgili aslında. Yani vücutlarımızın, hepimizin vücutları yediğini harcamaya adaptedir aslında.
Hı hı.
Yani sizi yöneten, sizi yemeğe iten şey yine sizin kendi metabolizmanız.
Evet.
İhtiyaç duyduğu şeyi de yerseniz eğer, o da onu harcayacaktır ve yok olacaktır. Ortada bir fazlalık kalmayacaktır. Ama biz onu yapmıyoruz. Biz artık metabolizmamızı duymuyoruz. Bir yerden sonra duygularımızla hareket etmeye başlıyoruz. Ama o yiyip yiyip kilo almayanlar duygularıyla değil, gerçek metabolizmasıyla hareket ediyor. O anda ihtiyaç duyduğu için. Bir de tabii ki metabolizması hızlı olduğu için öyle bir fark zaten vardır ama Kilo alıp verme hikayesi dikkat edin genelde yokturdur o kişilerde. Yani bir kere kilo almaya başladı mı artık hep kilo alma verme hikayeleri devam ediyor. Daha önce hiçbir düzen değişikliği yoksa hayatında, işte gebelik olmamışsa, ev taşımamışsa, öğrenci olmamışsa veya dışarı gitmemişse, beslenme düzeni bozulmamışsa adaptasyon bozulmuyor ve öyle kilo alma hikayesi gerçekleşmiyor.
Hı hı.
Biz genç yaşlarda da bu yüzden çok kilo almadık.
Evet.
Yani ben de mesela doğumdan sonra kilo almaya başladım.
Hı hı.
Doğumdan önceki beslenmemin çok azını yiyorum. Ben bundan eminim. Ama yine de kilo alıyorum. Bunun sebebi metabolizmamın yavaşlaması değil aslında. Bunun asıl temel sebebi artık farklı bir sistemde çalışıyor veya farklı bir sistemde besleniyorum. Ben ne yapıyorum? Eskiden işte sabah kahvaltı saatim belliydi, akşam yemek saatim belliydi.
Düzenli bir standart.
Düzenli. Şu anda o standardım kalmadı mesela. Çünkü evde farklı bir düzen oluşmaya başladı çocuktan dolayı.
Evet.
Şimdi ona uymaya çalışırken farkında olmadan sabahla akşam arasında da bir sürü öğün yapmaya başladım. Bunlar da bana kilo yapmaya başladı.
Hı hı. Evet. Peki elma suyu ile sirkesi ile zayıflanabilir mi?
Hı hı.
Gibi bir sorumuz var.
Elma sirkesi suya katıp zayıflayabilirsiniz mi? Şimdi hiçbir şey tek başına zayıflatmaz.
İlla ki. Evet.
Yani muhakkak kalori açığı oluşmak zorunda.
Hı hı.
Aldığım kaloriyle verdiğim kalori arasında muhakkak bir fark oluşmak zorunda.
Hı hı.
Yani aldığım kalori harcadığım kaloriden daha az olmak zorunda. Ama elma sirkesi de kolaylaştırır. Fakat organiğini tercih etmeli. İçtiği saatlere dikkat etmeli. Ben aç karnına içmesini önermem. Salatasına katmasını öneririm. Ve ben bütün diyetlerimde elma sirkesini salatalara zaten öneririm.
Hı hı.
Doğru da bulurum.